Herkese merhaba sevenler, merhaba canlarım, merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile'de Gazel ile birlikteyiz. Bugün Gazel ile birlikte oynayalım dedik arkadaşlar. Bir de 40 seviye olduk. <laughs> Hey. Az önce videoda 40 seviye olduk arkadaşlar. O videoyu da atacağım bununla beraber. İkisi birlikte atacağım. Evet, hemen sözü Gazel'e verelim. Gazel bak bir şey söylemek ister.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Evet arkadaşlar, hemen maçımıza geçiyoruz. Bir de böyle bugün arkadaşlar saat şu an kaç? Saat şu an 11.30 geçti, 12 oldu. Aslında Gazel'e gider mi bilmiyorum ama arkadaşlar Gazel'le yani bugün toplam bir bayağı video yapmayı düşünüyoruz. Yani şu an iki video çektik zaten. Bir video, bir video, iki video, iki video daha atacağız. Tam 4 video arkadaşlar. 4 video beraber Gazel'le. Gazel girdin mi oyuna? Gazel ben babama söylüyorum bu oyunu silmesin.
Yine geri gelince adam
He işte ama internet yok. Siz gitmişsiniz Alperen arkadaşlar. Gel buraya, ben kendi kıyafetimi bırakıyorum buraya. Gel lan. Gel buraya kendi kıyafetimi. Gel sana kendi kıyafetimi atayım. Ama kazağım burada. Niye unuttum ben? Factory'e gidiyorum.
Adam var mı?
Allah olur olur. Var bir 5-6 kişi. 10 kişi, 20 kişi.
Yok.
He, öleceğiz yani. <laughs> Arkadaşlar bu arada 40 seviye oldum ve de elmas. Bu arada diğer hesapta 10, 17 falan arkadaşlar. Efe de bu arada 27 seviye. Erdi 36. Ben kuzenlerimin en yükseği benim. Eren 20. Yüksekleri benim 40.
Sen yere
Daha da yüksek. Factory'e gideceğim arkadaşlar bugün. Hey, my name is Ümit Baba Man. Ben Arkadaşlar Ümidi, Hasan Mustan, Barış Burak, Erdem Maçı, hepsini seviyoruz arkadaşlar.
Barış
Bütün YouTuber'ları seviyoruz. Biraz Kozmik Karınca sevmiyorum ama Mezarcı falan da sevmiyorum ama Egoist Pati olsun. Ben sevdiğim adamlar. Gaza her şey biliyorsun. KRM24. Bırakıyorsun. Sana söylemem artık gerek yok değil mi? Yani bırak diyorum.
Dürbün buldum bak.
İşaret şey yapmadım. Sen aşağı mı düştün? Aşağı mı düştün? Aşağı mı düştün?
3x kasım var.
3x kask. Oo. Gazel arkadaşlar iyi başladı oyuna. 3 seviye kasklar masklar.
Ben silah aldım.
Oo, ben aşağı düştüm.
Ben silah İşaret şey.
Yemin et.
Yemin ederim.
Arkadaşlar işaret şeyimiz var, şimdi atacağız onu hemen. Gazel getir bana.
Yok ya.
Abi atayım diye getir bana, ne yok ya.
Ben atacağım.
Ne anlaştık seninle? İşaret şeyi benim demedik mi? Hadi niye attın?
Atmadım.
Havaya mı attın?
Evet. Hakan gel düğmeye kapat. Neden ki Hakan?
Tuşa bas. Gazel ya niye buraya attın? Araba gelecek.
Kaç kere bastım? Gelsinler işte öldürelim.
Aa öyle araba gelecek araba. İçeri işlerine araba gelecek. Nereye attın hani? Abi niye beni dinlemedi atıyorsun Gazel Allah için ya. Bir daha seninle video çekmeyeceğim. Son video.
Gel gel.
Sen bakma.
Alt katlarda işaret.
Tete araba gelecek.
Geldi lan.
Araba gelecek. Airdrop gelmeyecek. İçinde araba çıkacak yani. Sen yanlış yerde attın. Arabanın içinde attın. Ne geldi?
Neden olmadı?
Evet araba geldi. Geçmiş olsun Gazel. İşaret şeyini çok kötü bir hale kullanmış şu an.
Git aşağılarda hala işaret şey var.
Yok.
Gel bir kişi daha işaret şey.
Gitti aldığı şeyi mahvetti her şeyi.
Zırhlı araba değil mi?
Evet senin yüzünden zırhlı araba. Arkadaşlar gitti olmayan kafasını kullandı. Gitti attı içerisine zırhlı arabayı da aldı.
Bu mu zırhlı araba?
Ya diyorum ki bunu arkadaşlar atma diyorum, atma. Beni bekle diyorum. Ha beni beklemiyor, gidiyor atıyor işte her şeyini.
Hakan bak düşüyor bir şey.
Tamam bırak olsun ben hallederim.
Hakan adamı gerçekten bir şey gözükmüyor. Sadece fotoğrafı gözüküyor.
Tamam ben hallederim.
Başka bir şey gözükmüyor.
Tamam.
Düğmesine basıyorum kapanmıyor.
Tamam ben halledeceğim diyorum.
Bırakayım mı?
Bırak.
Hakan bu sefer bir şey bulursam sana bırakacağım.
Arkadaşlar Gazel yüzünden bir video daha çekmiyoruz.
Tablet nerede Hakan?
Orada bir var.
Almış mı? Hakan burası işaret şey
Bak. Arkadaşlar bir daha Gazel'le ben video falan çekmiyorum. Söylüyorum size. Gitti içerisini boş boş yere attı. Son videomuz arkadaşlar Gazel'le. İzlemeyi unutmayın. Son videomuz.
Hakan
Bilmiyorum korkuturum. Gazel onu yapmayacaktın abi. Onu yapmayacaktın. Ben sana derim onu atma dedim. Bilmiyorum beni sinirlendirme. Ben sana derim atma diye. Sen gittin attın benim yardıma. Şimdi bak nerede zırhlı araç? Onu kullanacağız senin yüzünden.
Aşağıya yok mu?
Nerede zırhlı araç? Bu var mı?
Evet, 400 tabii.
Bende Scarlet var.
Bakayım.
9.
Hangisi mobile? Ya bu PUBG Mobile mi?
Ama PUBG Mobile ne bu?
Mobile değil. Değil. Bu PUBG bile değil bence.
İşte PUBG Mobile Lite mı?
Değil ki. Lan lan senindir ama ben değil diyorum. Ben senindir. Gazel araba nerede? Abi ben bak kesin araba bir şey yapıyorum. Sen elleme. Arkadaşlar. Gazel sonra. Ben de yan koltuğa geç. Bir de yan koltuğa geç. Arkadaşlar Gazel sonra izlemeyi unutmayın. Çünkü bir daha hiç çekmeyeceğim. Yapmayacaktın öyle. Atmayacaktın o şarjları bana. Bak burada şarjı çıkabiliyor. Buraya bakacağız. Bugün atarsa seni döverim. Buraya bakacağız. Şarjı. Çıkıyor buradan şarjı. Sonra da arabaya tüyeceğiz alana. Git o ufak kulübenin içine falan bak.
Çok güzel oradayım. Kapısı açık olandı.
Ben de hangarlardayım, oraya bak.
Şu işaret fişeği mermi buluyor. Hakan işaret fişeği mermisi bulursa al benim işaret fişeğimi.
Aa internet gitti. Ben de internet gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ben de gitmedim.
Sunucu bağlantısı kesildi diyor. Abi ne kadar sıkıntılı bir oyun bu ya. Nasıl gider internet ya? İnternet internet.
Bende var internet.
Sen oyun indiriyorsun diye gidiyor herhalde.
Yok internet yok, ben oyunu yüklemiyorum. Allah alan da geliyor arkadaş.
Arkadaşlar mücadele tekrar giriyorum herhalde.
Hakan ilk PUBG Mobile'e mi yükleyeyim? PUBG Mobile Lite mı?
Light.
Hakan çıkart beni oynayacağız.
Çıkma çıkma, ben geri geldim.
Bu nasıl bir lan?
Abi alan mı yiyoruz?
Evet ben.
Bir şu arabaya bin, bırak bırak araba getir. Bilmiyorum yürü, ben alan yediğimizi bilmiyordum. Abi gel gel, bir tane bot çıkıyor.
Enemy down.
Geç arabaya bin oğlum, bin. Arabaya bin. Ya şu botlar yemin ediyorum. Hiçbir zaman gelmezler.
Enemy down.
Tamam bin arabaya bin, nerede araba? Ya bin arabaya bin.
Ya haydi bak öleceğim.
Abi her taraf bot kaynıyor.
Bırak şu botları da.
3 leş var ha burada, bırakmam abi. 3 tane leş var burada, hepsini alacağım. Neyse oyun indirmeyin artık.
Enemy. Enemy down.
Tamam hepsi öldü. Hadi bin arabaya bin, inme arabadan inme.
Öldüm ya.
Hadi oğlum hadi.
Bin arabaya.
Hadi.
Arkadaşlar 3 tane bot öldürdüm. Arkadaşlar burada bildiğime göre bota istek atamıyormuşuz.
Hadi lan.
Bu doğru mu? Yani botlara normal mobilde isimlerini alıp istek atamıyoruz. Herhalde. Onlar sanal oyuncu değil mi? Abi bu araba ne kadar hızlı gitsin. Gittin attın her şeyin alanın dışında. Kattan gazel.
Canım gidiyor.
Benim de canım. Benim kitim var. <laughs> Bir şeyim vardı ya. İşte bak senin bir şeyin varsa ama senin arabanı kullanıyoruz. Gittin gittin attın her şeyini. Al sana araba. Arkadaşlar bu arada az sonra dördüncü kere video çekeceğiz. Araba oldu. Niye bu elim geldi? Oğlum kar 98. Benim 6x'im var. Kar 98 almamız lazım hadi.
Alır kar 98'i nerede?
Bilmiyorum.
Nerede?
Ev cedi adamda. Bak sıkıyor.
Oğlum burada.
Hayır ya ben tarafta değil. Adam karşıda. Drop atma, ne var dropta? Ne var? Gördüm karlıyı. Bot bu.
Enemy!
Abi iki tane 6x'im var ya. Benim leşimi çaldı bir tane karlı. Abi gitti leşim gitti ya. Bundan sonra kimseye eyvallahım yok. Gördüm. Gördüm karlıyı gördüm, bak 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 bak.
Enemy!
Ya alsın arabamızı. Aa gidiyorlar. Gördüm ya. Ya bana sıkıyor arkadan. Ona bana sıkıyor.
Enemy! Enemy down!
Birini kaç kişilerdi ki? Arkadan kar yiyorsun sen, o bayetti. Arkadan kar 98 yiyorsun. Dur abi şu öndekileri bir alayım. Allah adam yere yatmış ya, mesaj geldi. Abi mesajın sırası mı ya? Ya mesajın sırası mı ya?
Ah!
Mesaj geldi ya.
Yok. Ver Hakan sonra versin.
Arkadaşlar ilk 11'e girdik. Abi mesajın sırası mı? Mesaj gelmese ölecekti o adam. Mesajın sırası mı ya?
Günaydın tekrar hitap ediyordu.
Neyse arkadaşlar. Şimdi ambar oynuyoruz.
Sana ben mi?
Yok ben özür dilerim ya şey.
Yok vallahi Gazel yanlış yaptım. Hadi arkadaşlar.
Ama ben seni unutmadım.
Hazır çek. Hadi arkadaşlar takımlı ölümlü ambar oynuyoruz şimdi Gazel'le birlikte. Hemen de bir ambarımıza da geçelim.
Hakan bizim sıra sıra oynuyor.
Takımın en yükseğin ikincisiyim. 40 seviyeyim çünkü. Takımın 59 var. Gazel 5. <laughs> Gazel 5 arkadaşlar.
Anlaşacağız ama bu oyun bittikten sonra ben Gökdeniz'e vereceğim. O iki oyun oynayacak sonra ben Sen hiç oynamayacaksın.
Evet arkadaşlar videodayız.
Oynayacağım. İnşallah.
Takmayacağım. Evet arkadaşlar hemen videomuza devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık.
Evet hemen M96'yı da alalım. Anne gider misin? Anne gider misin? Gider misin? Komanda yok. Komanda yok. Bilmiyorum. Adama kar 98 atıyor.
Team match, let's go.
Susun biraz. Evet arkadaşlar hemen maça başladık.
Arkadaşlar maçlarda
Şu adamlar da bir öldürelim baba. Abi el bombamız yok mu baba? Bir bombayla bile alamaz mıyız baba?
adamları
Baba bir bomba, adam gördüm, adam tepe çıktı. Adam indi çıktı, adam indi çıktı, adam indi çıktı. Bir öldü.
The blue team has scored for the first time!
İkisi de gitti. Takımın iki leşinde, iki leşinde ben aldım arkadaşlar. Görüntü takımın kombocusu benim abi. Abi kar 98 alırsak sevinirim. Diyeceğim ve aldım. Hem de kafadan kardeş. Kafadan.
adamları
İşte bir babanız kar 98'i bu kadar iyi kullanabilir. Yemin ederim öleceğim artık ya. Ya oradan da çıkan var, oradan da çıkan var. Her taraf adam. Şu an her tarafta öldüm yani.
arkadaşlar.
Takımın üçgenini ben aldım. Gazel kaç leş? Çok iyisin, aferin. 0 leşle. Gazel birinci sıramızda şu an.
Aha sana klasik oynayacağız benim mi?
Sen değil.
Target down!
Sen değil, sen bunların dördüncüsüsün.
Reloading!
Sen diğeri nerede diğeri? Bunlar takım. Takım bunlar, takım takım. O nasıl ya? Bizim Müslümana mükemmel kar 98 atıyor arkadaşlar. Bak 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 bak. Oradan diyor ki bana bakacak yani diyor. Sen bir bomba yedin mi daha önce? Tut bakayım. Tut bakayım. Oo, hem de kafadan. Gazel'e bakın beyler, hem de kafadan yazdı yani. Gazel o kadar iyi vurdu ki adam bana kafadan diyor yani.
Cover me!
Gazel o kadar iyi vurdu ki adam bana kafadan diyor. Bak bana ne? Uzaktan var mı? Uzaktan mı?
Expired!
Aferin.
Tek atış oldu, tek atış.
Abi.
Enemy down!
Helal be 7 leş.
Killing spree for the blue team!
8 leş. Abi sen de gel.
No mercy!
9 leş. Yeah. İşte bu kadar baba.
Kadar dört mü?
Aynen. Abi ilk kere öldüm.
The blue team's streak has just been put to an end!
İlk defa öldüm arkadaşlar. Yok, ikinci herhalde. İkinci.
Kader yanında mı?
Bir bombamız yok mu?
Aa.
Tut bakayım. Kader. Ben onları arkalıyorum. Siz diğer taraftan gidin. Tamam mı? Kardeşim AVM. Vallahi billahi ortada AVM var. Alacağım. İnşallah AVM ile bir şey alırım. Almadım AVM'yi.
AVM aldı ki. Ben aldım.
Alma alma. Ya kadar alma dedim ya. Videodayım abi ya.
Almadım ki.
Aldın.
Yok ben almadım. Ben de AVM yok ki. Bak. Yok mu bana?
Bir leş aldım.
Aa, ben AVM oldu alamadı. AVM almadı.
Adamlardan iki kişi oynamıyor bak arkadaşlar 8 leş.
Clear!
11 leş baba.
Kill! Reloading!
Adam bana sıkıyor.
Bir tane silah.
Adam bana deniyor oradan da arkadaşlar canım. Adam daha canlanmadığı için olmadı herhalde.
Tamam.
Hadi abi ya.
Öldürün arkadaşlar.
Maç almamız lazım.
Onlar bile ölmek istiyorum. Gelsin.
Abi adamlarda bir kişi oynamıyor. 3 kişi oynuyor adamlarda. Öyle bir şekilde. Bakalım. Ne yapacağım?
Killing spree for the red team!
Abi adam direkt önüme çıktı ya.
AVM. Gördün mü AVM?
Zaten yerden AVM çıkar. Bu modda öyle. Allah, adam AVM diye adam arkadan bizi bekliyormuş. Ne AVM'si?
In the lead.
AVM diye ölecektik yemin ediyorum ha.
Orada değildi. Bak burada çıktı burada.
Ya sus.
Ama sonra geri gitti.
The red team's streak has just been terminated.
Arkadaşlar diyor ki bana biliyorsunuz ki ben o kadar iyi bir oyuncuyum, ortada AVM var. Ortada AVM var, AVM'yi alacağım. Kimse gelip buradan AVM'yi almasın. Beni de sinirlendirmeyin şimdi. 5 mermisi var, 5 adam öldüreceğim.
Hem 400'ümü aldılar.
Bam! Abo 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 abo. Abo AVM gidiyor. Yemin ederim AVM gitti. Yemin ediyorum AVM bu AVM AVM. Havada AVM ay. Arkadaşlar gördünüz mü adam nasıl AVM'ydi ama. Cidden mükemmel vurdum adama. O AVM'yi.
Mükemmel arkadaşlar.
Havada AVM attım adama.
Arkadaşlar
Göster bakayım nasıl.
ben yakında video atacağım.
Daha nasıl kaçtı gördünüz mü nasıl kaçtı?
Abone olursanız seviniyorum.
Tam nasıl kaçtı o? Aha. Arkadaşlar AVM'nin mermisi bitti. Neyse arkadaşlar bir leş aldım. Güzel bir leşti ama. Neyse. Evet.
Daha oyun bitmedi baba.
Hakan 3 leş.
Evet arkadaşlar, Gazel çalmış. Oh, biz de 15'e zorluyoruz gibi 15 leş. Beyler. Hey. Hey my RPG var Gazel ortada. RPG alacağım.
AVM.
RPG ne yapayım mesela, adamı şimdi bak ne yapacağım. Boom. <laughs> 10 kişi alacağım şimdi.
Aa, Hakan bende 3 leş var.
Dum. Allah'ım RPG. RPG arkadaşlar her zaman işe yarar. Bak ona ne yapıyor orada. Orada ne yapar? O bana mı sıkıyor lan?
Bomba attılar.
Tamam bizim bomba attı.
Oha!
Din.
Hakan seni öldüreni öldürdü. 17 leş.
Evet arkadaşlar orada da birini gördüm sanki, değil mi?
Combo. Evet.
Baba baba nasıl yapıyor bak. Orada sen ne yaparsın o? Oo arkadaşlar gerçekten adam iyi sıktı.
Kar aldı.
O kar 98'i iyi kullanıyormuş, beğendim. Adamı sevdim. Sevdim adamı, adam iyi adam. İyi bir kar 98 sıkıyor herkese. Adı Doğan mı bunun? Ne bunun adı ya? Ya bunun adı ne? Adı bak o beni görse var ya indirecek beynimi. O beni görmeden ne yapmam lazım sence Gökdeniz?
Karla karla.
Onu ne yapmam lazım? Abi bu sefer burası sıkıyor. Her şekilde tehlikedeyim yani.
Aferin be Gazel.
Aferin Gazel. Gazel seni kurtardı.
Gazel seni kurtardı.
Kadar gelelim kar 98'e. Abi o adam nasıl kar kullanıyor ya? Gece arkadaşlar adam süper kar kullanıyor, hakkını yiyemeyiz.
Hakan 5 leş.
Aferin Gazel, sen herkesi karla mı öldürüyorsun RPG? Şimdi bak ben ne yapacağım ona. Onu RPG diyeceğim.
5 leş. Hayır. Hayır öldürme. VSS.
O RPG istiyor bak oradaki. Aa, onu öldürdü, yok öldürmemiş.
SKS.
Öldürmediniz. Nasıl gitmedi RPG oraya ya?
Blue team victory.
Kim son darbeyi bir numara mı?
Zafer kim Hakan?
Bir kazandık. MVP kim acaba? Ben! Hakan Mazman 18'de.
Ben 5 leş. Bak ben adam.
Evet arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. GAZEL ile böyle videoların devamını gelmek like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Saat şu an 12. İyi geceler diliyorum. Görüşürüz.